Çay, Karadenizli pek çok ailenin en büyük geçim kaynağı. Rize, Trabzon, Artvin ve Giresun'da 1 milyon aile 830 bin dekarlık alanda ekilen çayla hayatını sürdürüyor. Karadenizli ailelere normalde bu yıl 40 bin yabancı uyruklu işçinin yardıma gelmesi bekleniyordu. Ancak koronavirüs tedbirleri kapsamında sınır kapılarının kapatılması nedeniyle ülkeye giremediler. Bölgede pek çok aile kendi imkanlarıyla yaş çay hasadını yapıyor. Ayrıca Türkiye'de yaşayan ve çalışma iznine sahip olan farklı ülkelerden işçiler de çay hasadında görev alıyor. Rize'deki 3 Senegalli de onlardan.
Çaylı dinden otele gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali.
Yöre halkının sevgisini kazanan Senegalli 3 işçi çay toplamayı internette izledikleri hasat görüntüleriyle öğrenmiş.
STP denelim hamale.
Muhammed Alavi Türkiye'ye bu yıl gelmiş.
My professional is
Senegal'de profesyonel balıkçılık yaptım.
Siman demiş.
fisherman. Yeah. Istanbul, I was working in how to call in factory.
İstanbul'da bir fabrikada çalışıyordum.
Cebrail Gavi, Muhammed Alavi ve Musa Sisse normalde İstanbul'da gündelik işlerde çalışıyorlarmış. Ancak koronavirüs salgını nedeniyle iş bulamayınca Rize'ye gelerek çay hasadında çalışmaya başlamışlar.
Ne yapıyor? Çay mı kesiyorsunuz?
Evet, çay
İyi maşallah. Güzel kesebiliyor musun?
Evet, güzel kesmiş.
Günlük 250 lira yevmiye alan 3 işçi aynı evde kalıyor ve bol bol çay içiyorlar. 2,5 yıldır Türkiye'de yaşadığını söyleyen Gavi, çay demlemeyi de Türkiye'de öğrenmiş.
Güzel mi?
Yok, Senegal çay yok, bu çay yok burada.
Çay demlemeyi nerede öğrendin?
Burada Türkiye. Ben çay demlen Türkiye, Rize, Türkiye mi öğrendim. İstanbul, Rize hepsi.
Gavi, koronavirüs krizi bitince ülkesini ziyaret etmek istiyor. Ancak tekrar Türkiye'de çalışmayı planlıyorlar.
Senegal yani şimdi korona var, uçak yok yani. Koronadan sonra ben gidiyorum Senegal, geliyorum. Family benim baba burada, anne hepsi family.
Özledin.
Evet.
Güzel mi Türkiye?
Evet, güzel, güzel. Türkiye güzel. Ben çok arkadaş var burada. Ben çok güzel adam var burada.
Musa Sisse de Rize'yi çok sevmiş. Bundan sonra her yaz çay toplamak için burada olacağını söylüyor.
Gars yi, suma gars yi ñoom dañ fi ñëw ñu dem invite ñu tey moom çay lu bari leen dog si kaw yukarda çok yukarda.